Ağaç A.Ş işçileri olarak asgari standart olarak belirtilmiş olan Boğaziçi AŞ Sözleşmesi'nden bizlerin de yararlanmasını sağlanması için Saraçhane'ye geldik. Nefes alamıyoruz. Biz İstanbul'un nefesi park ve bahçelerde çalışan Ağaç A.Ş işçileri. Sefalet ücretinin nefesimizi kesmesine izin vermemek için, nefes alabilmek için Saraçhane'ye geldik.
Ağaç A.Ş işçisi köle değildir. Ağaç A.Ş işçisi köle değildir. Ağaç A.Ş işçisi köle değildir.
İBB'nin en ağır işini yaparken en düşük ücret almaya, açlık sınırının bile altında olan 11.402 Türk Lirası tutarındaki asgari ücret köleliğini yok olmaya artık yeter demek için Saraçhane'ye geldik.
İnadına sendika, inadına biz. İnadına sendika, inadına biz. İnadına sendika, inadına biz.
Bir simitin 10 Türk lirası olduğu İstanbul'da Ağaç A.Ş işçileri olarak aileleriyle, çocuklarıyla, ev kirasıyla, okul masrafıyla günlük 38 lira ile geçinmeye çalışırken yoksul, yoksul bırakılmanın ağır yükü altında ölümlerden ölüm beğenerek tek tek yitip gitmeye hep birlikte artık yeter demek için Saraçhane'ye geldik.
Bize ekmek yoksa size huzur yok. Bize ekmek yoksa size huzur yok. Bize ekmek yoksa size huzur yok.
Eylül'de çocuklarımızı okullarına gönderebilmek için çocuklarımız, öğrenci kardeşlerimizin aldığımız düşük ücretler yüzünden yetersiz beslenme nedeniyle bu eğitim öğretim yılında da öğrenme güçlüğü çekmesin diye bugün Saraçhane'ye geldik.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Saraçhane'de hakkımızı istememize engel olmak için her birimize tek tek tehdit edenlere, baskı yapanlara hep birlikte yeter artık demeye geldik.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Sesimizi duymayanların kulaklarına artık yeter diye haykırmak için Saraçhane'deyiz.